Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylem yapılmakta olan işi bildirmektedir? Yapılmakta olan işi bildiren eylemler şimdiki zaman anlamı taşır. Eylemlerde şimdiki zaman anlamı yor dediğimiz kip ekiyle sağlanır arkadaşlar. Ancak yor ekini almış bir eylemin şimdiki zaman anlamını taşıyabilmesi için cümlenin de anlam olarak şimdiki zamana işaret etmesi gerekir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde geçen düşünmek sözcüğü bir eylemdir ve bu eylem yor dediğimiz şimdiki zaman kip ekini almıştır. Ancak bu cümlede geçen akşamları sözcüğü eylemin her zaman yapıldığını bildirmektedir. Dolayısıyla eylemin her zaman yapıldığını bildiren ek ise ar-er dediğimiz geniş zaman kip ekidir. Yani bu cümledeki eylemde yor şimdiki zaman eki şimdiki zaman anlamını değil de geniş zaman anlamını karşılamaktadır. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. B seçeneğinde geçen gitmek sözcüğü bir eylemdir ve bu eylem yine şimdiki zaman kip ekiyle çekimlenmiştir. Ancak bu cümlede geçen buradaki işlerimiz bittiğinde ifadesi işlerin henüz bitmediğini yani gelecekte biteceğini işaret etmektedir. Dolayısıyla gelecekteki anlamı karşılayan kip eki de acak ecek dediğimiz gelecek zaman kip ekidir. Dolayısıyla bu cümledeki eylemde yor kip eki gelecek zaman kip ekinin anlamını karşılayacak şekilde kullanılmıştır. Bu nedenle bu cümleyi de geçiyorum. C seçeneğinde geçen kurmak ve yolunda gitmemek ifadeleri birer eylemdir ve bu eylemler yine yor dediğimiz şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiştir. Yine bu cümlede geçen o yıllarda ifadesi bu eylemlerin geçmişte yaşandığını bildirmektedir. Geçmiş zaman eki de mış miş veya dı di ekidir. Ancak bu cümle bu eyleme tanık olunmadığını bildirdiği için bu fiillerdeki yor şimdiki zaman kip ekleri öğrenilen geçmiş yani duyulan geçmiş zaman olan mış miş eki yerine kullanılmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyor. D seçeneğinde geçen anlamak sözcüğü bir eylemdir ve bu eylem şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiştir. Yine bu cümlede geçen şimdi ifadesi eylemin şu an yapıldığını bildirmektedir. Dolayısıyla bu cümledeki yor eki kendi anlamında kullanıldığı için şimdiki zamanı karşılamaktadır. Bu nedenle bizim cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneğe de bakalım. E seçeneğinde geçen tedirgin etmek ifadesi yine yor dediğimiz şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiştir. Ancak bu cümlede geçen her an ifadesi her zaman anlamını taşımaktadır. Her zaman anlamı da ar-er dediğimiz geniş zaman kipiyle sağlanır. Dolayısıyla bu eylemdeki yor eki ar-er dediğimiz geniş zaman kipi anlamında kullanılmıştır. Bunu da geçiyoruz. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.